Bu yıl 10.sü düzenlenen Uluslararası Bodrum Bale Festivali kapsamında İspanyol dansçı Antonio Gades'in baleye uyarladığı Kanlı Düğün adlı gösteri sahnelendi. Bodrum Kalesi Kuzey Hendeği'nde sahnelenen gösteri izleyicilerin büyük ilgisiyle karşılandı. Gösteriyi izlemeye gelenler arasında tiyatro ve sinema sanatçıları da yer aldı. Sinema sanatçısı Filiz Akın, konser öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Akın, Bodrum'un sanatsal faaliyetlerle güzelleştiğini ifade ederek şunları söyledi.
Bodrum bu güzel olaylarla, festivallerle güzelleşiyor. Bilhassa gençlerin ilgi görmesi, göstermesi daha da güzel oluyor. Dediğimiz gibi hayatımıza bir renk geliyor. Kültür sanatla daha zenginleşiyoruz. Bugün de güzel bir İspanyol balesi seyredeceğiz zannediyorum.
Türkiye'de sanırım sanat her geçen yıl artıyor. Sanat dallarındaki yetenekler de ortaya çıkıyor.
Aynen, aynen, bu da bizi çok sevindiriyor. Aynı şekilde sinemada, dizilerde de öyle çok büyük gelişmeler var. Ben bir şey daha eklemek istiyorum. Yakınlarda kaybettiğimiz Kenker'i anmak istiyorum. Müşfik Bey gayet büyük bir sanatçıydı ve bir efsaneydi. Bir yıldız kaydı. Onun boşluğu asla dolmayacak. Ben tekrar bir paylaşmak istedim.
Akın, gazetecilerin Türkiye'deki terör olaylarıyla ilgili sorulan soruya ise bu terör olaylarına bir çare bulunacak diye düşünüyorum. Bu konuda ben umutluyum diye konuştu. Gösteriyi izleyen sanatçılar arasında yer alan oyuncu Erdal Özyağcılar ise opera sanatından çok hoşlandığını belirterek "Benim kızım balerin, 16 sene devlet opera ve balesinde dans etti. Sonra konservatuvara gitti. Baleyi o bize aşıladı. Baleyle ilgili programları o yapar, biz de oraya gideriz. Ben de giderim ve çok severim" dedi. Gösteri öncesinde Gaziantep'te ve Türkiye'nin diğer bölgelerinde yaşanan terör olaylarında yaşamını yitiren şehitler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonra Antonio Gades Flamenco topluluğu sanatseverlerle buluştu. Topluluk adını aldığı İspanyol dansçı Antonio Gades'in baleye uyarladığı Kanlı Düğün'le Flamenco Suite'i yorumladı.
1928 yılında Federico Garcia Lorca tarafından yazılmış oyun, Antonio Gades tarafından 1974'te bale olarak uyarlanmış. Eser, İspanyol dramatik dans alanındaki en önemli eserlerden biri olarak gösteriliyor. 8 bölümlük geleneksel flamenko dans performansı olan Suite Flamenco'da bir klasik olarak nitelendirilebilecek öncü bir eser olarak nitelendiriliyor. Bodrum Kalesi'nde yaklaşık 2 saat süren gösteriyi 1300 kişi izledi. Bu arada Uluslararası Bodrum Bale Festivali'nin kapanış temsili 24 Ağustos tarihinde Ankara Devlet Opera ve Balesi Modern Dans Topluluğu'nun sahneleyeceği Bir Yaz Gecesi Rüyası ile yapılacak.